Sadece yol değil, altyapısıyla, planlanmış doğalgazıyla güzel bir sanayi sitemiz Balıkesir'imiz için hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden söyleyeyim. Balıkesir'imizde uzun süredir, yıllardır çözümsüzlüğe terk edilen ve zamanla kronikleşmiş hale gelen sorunlarımız var. Bunların başında ne geliyor? Ulaşım ve altyapı sorunları geliyor. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Balıkesir'imizi santim santim inceliyoruz ve santim santim planladığımızı da burada sizlerin huzurlarında da söylemek isterim. Nerede sorun varsa değerli arkadaşlar, inanın şu anda sorunların neredeyse tamamına sahip çıkıyoruz. Ve gerekli planlamaları da çalışma arkadaşlarımla birlikte yapıyoruz. Kentimizin dört bir yanında ulaşım ağını kısa süre içerisinde yenilemek için de çalışmalarımızı yapıyoruz. En acil müdahale gerektiren bölgelerden başlamak üzere düzenli, güvenli, kullanışlı ulaşım ağlarını yaparak kentimizi güçlendireceğiz. Kentimizin çekim merkezi olmasını daha da hızlandıracağız. Bundan kimsenin de şüphesi olmasın. Tüm bu yatırımları bir önceki, yani daha önce devir aldığımız borç yüküne rağmen yapıyoruz ve yapacağız. Biz Balıkesir'imizde yenilenmemiş altyapı, onarılmamış yol ve gidilememiş köy bırakmayacağız. Bunu da sözünü veriyoruz. 3-4 ay gibi kısa bir süre içinde yaptığımız fizibilite ve altyapı çalışmalarımızın sonucunda bugün itibariyle 3100 metre yol yapımı için startı veriyoruz. Atatepe'mize hayırlı uğurlu olsun.